Yasak Elma yeni bölümünden merhaba. Tüm merak edilenler analiz videomda. Yasak Elma dizimizi seviyorsanız ve asla bitmesini istemiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bölümde Yıldız her ne kadar Çağatay'ı alt edebilmek için eve dönse de Çağatay bir süre sonra Doğan'dan intikam almak için yine Kumru'ya yakınlaşacaktır. Bu yüzden Doğan ve Kumru arasındaki tüm bağlar kopacak. Doğan buna karşılık Yıldız'la yakınlaşarak Çağatay'dan intikamını almaya devam edecek. Ender de bunu fark edince Çağatay'ın tarafına geçerek o da işbirliğini kabul edecektir. Öte yandan Ömer, Feyza'nın çocuğun Çağatay'dan olduğunu öğrenince tarafını seçecek ve tüm dengeler alt üst olacak. Ve Çağatay Doğan'a karşı birlikte hareket etmeye başlayacak. Bakalım yeni bölümde Doğan'ın yeni hamleleri neler olacak? Dizimizin analizi bu kadardı. Dizimize destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.